Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis gerçeği itiraf etti, askeri yatırımlar Türkiye'ye karşı dedi. Yunan lideri ülkesinin silahlı kuvvetlerini güçlendirmesinin sebeplerinden birinin Türkiye'ye karşı caydırıcılık olduğunu açıkça ifade etti. Miçotakis, Delphi Ekonomi Forum kapsamında düzenlenen bir panelde ülke gündemi ve uluslararası gelişmelere ilişkin soruları cevapladı. Gündeminde Türkiye'de vardı. Miçotakis, panelde bir gazetecinin yönelttiği Yunanistan Türkiye ile ilişkilerini nasıl yönetiyor sorusuna dikkat çeken bir yanıt verdi. Coğrafya nedeniyle yan yana yamaşık kaderimiz, amacımız barış içinde yaşamak ve sorunları çözmek diyen miçotakis, Türkiye ile diyalog kurmanın önemine vurgu yaptı. Türkiye ile yaklaşık 40 yıldır çözülemeyen sorunların hemen çözülmesini beklemediğini ifade eden miçotakis, bunun Türkiye ile diyalog kurulmayacağı ve ortak fayda sağlayacak projelerde işbirliğine gidilmeyeceği anlamına gelmediğini belirtti. Ancak Yunan lider iyimserliğin yanında gerçekçi olduklarını da belirterek şu ifadeleri kullandı. Naif değiliz. Yunanistan, Türkiye karşısında her zaman güvenilir bir caydırıcı güç olmalıdır. Silahlı kuvvetlerimizi güçlendirmemizin sebeplerinden biri de budur, itirafında bulundu. Türkiye ile yaklaşık 40 yıldır süregelen sorunların bir anda çözülmesinin mümkün olmadığını söyleyen miçotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşmelerin önemli olduğunu vurguladı. Bu temasların iki ülke arasında iletişim kanallarının açık kalması açısından değerli olduğunu belirtti. Türkiye ile ilişkilerde iyimser gerçekçiyim diyen miçotakis, her iki tarafında birbirini anlamaya yönelik adımlar atmasının gerekliliğini dile getirdi. Yunanistan'ın Avrupa güvenliği ve stratejik bağımsızlık konularında daha fazla rol almasının da askeri yapılanmasını güçlendirmesinin bir parçası olduğunu belirten Miçotakis'in bu sözleri, iki ülke arasında güvenlik temelli rekabetin sürdüğünü bir kez daha gözler önüne serdi.